dört Mart Cumartesi, Cumhuriyet, Mehmet Ali Güller. Yapıcı Çin, yıkıcı A B D. A B D iki haftadır çeşitli kollardan Çin'e basınç uygulamaya çalışıyor. bir. A B D önce Çin, Rusya'ya silah gönderebilir açıklamaları yapıp ardından Pekin yönetimine sakın Rusya'ya silah sağlamaya kalkma baskısı kurmaya çalıştı. Oysa ortada böyle bir durum yoktu. iki. A B D yeniden Tayvan kışkırtmasına geçti. Bir yandan Tayvan Boğazı'ndan keşif gemisi geçirdi, diğer yandan Tayvan'a F on altılarda kullanılan altı yüz on dokuz milyon dolarlık füze satma onayı verdi ki daha birkaç ay önce altı buçuk milyar dolarlık silah satışı paketini açıklamıştı. üç. A B D Temsilciler Meclisi Çin'e karşı eylem planını görüştü. Ç K P ile mücadele için Temsilciler Meclisi'nde kurulan özel komite, Çin yönetiminin A B D ulusal güvenliğini oluşturduğu tehditler üzerinden Çin'e karşı acil harekete geçilmesi çağrısı yaptı. Komite Başkanı Mike Gallagher, A B D için Çin'le mücadelenin varoluşsal bir mücadele olduğunu söyledi ve önümüzdeki on yılın gelecek yüzyılı belirleyeceğini kaydetti. dört. A B D, Ç K P'nin manipülasyon aracı olduğu iddiasıyla TikTok'u ülke genelinde yasaklama yolunda adım attı. Peki ne oldu da A B D böyle çeşitli kollardan Çin'e karşı harekete geçti? Çünkü Çin bir süredir Ukrayna Savaşı'na karşı bir barış planı hazırlığı içinde olduğu biliniyordu ve Çin on iki maddelik barış planını savaşın birinci yılında duyurdu. Atlantik cephesi öncelikle bu planı yok saydı. Mümkün olmayınca küçümsedi. Ama A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın plana dair değerlendirmesi çok şey anlatıyordu. Çin'in planı olumlu unsurlar içeriyor ama Kiev'i desteklemediği için içi boş. Böylece Washington barış istemediğini, sadece Kiev'e koşulsuz destek istediğini açıkça ifade etmiş oldu. Nitekim A B D Başkanı Joe Biden da geçen hafta A B C televizyonuna verdiği röportaj sırasında satır aralarındaki takvim ifadeleriyle uzun savaş stratejisi izlediklerini somut olarak ortaya koymuştu. Şöyle diyordu Biden, onları bu bahar, yaz ve sonbahara kadar iyi bir pozisyona koyacak malzemeler gönderiyoruz. Şu an F on altıya ihtiyaçları yok. Biden biraz sonra da şöyle diyordu, gelecek bir yıl içinde nelere ihtiyaç olacağını tam olarak biliyoruz. İşte A B D Çin'in bir barış planıyla uzun savaş stratejisinin önünü kesebileceğinden endişe ettiği için Pekin yönetimine karşı dört koldan basınç uygulamaya çalışıyor. Mesele barış planındaki on iki madde değil. Nitekim o maddeler esas olarak temel prensiplere işaret ediyor ama A B D açısından mesele Çin'in inisiyatif alarak sahaya iniyor oluşudur. A B D yönetimi yıkıcılığının karşısında yapıcılığın inşa edilmesini istemiyor. Çin'in inisiyatifinde kolektif Doğu, Güney'in harekete geçmesi A B D için en istenmeyen durum çünkü.